Siz diyor şurada diyor dışarıya, pencereden dışarıya baktığınızda burada bir şeyler görüyorsunuz. Araba var, ağaç var, rüzgar var, insanlar var filan. Ama bilin ki bu en dışarıda, yani bu kat kat, yani daireler şeklinde, iç içe daireler şeklinde kat kat en dışındakini herkes görüyor. Fakat o gördüklerinizin arasındaki bağlantıları, o gördüklerinizin burada niye bulunduğunu, ne işe yaradığını, hikmetini vesaireyi ancak mana yönden, manevi yönden gelişmiş kimse oradaki mertebesine göre kaçıncı katı anlayabilirse anlayabilir. Yani demek ki o zaman görülen şey iç içe daireler şeklinde, en dışındaki en net görülüyor. İçindeki biraz daha şey, onda içindeki daha şey gittikçe şeffaflaşıyor. Şimdi bu beyit tam onu söylüyor. Diyor ki, ey dostlar, eğer suretten geçer mana alemine giderseniz oranın cennet ve gülistan içinde gülistan olduğunu görürsünüz.